1983 yılında dünyaya geldim. Tabii ki benden önceki hocalarım kadar çok başarılı bir eğitim öğretim hayatım olmadı ama elimden geldiği kadar kendimi gerçekleştirmeye çalıştım. Turizm Lisesi ile turizm hayatıma başladım. İstanbul'da yatılı olarak okudum. Okulumu bitirdikten sonra bütün öğrencilerin korkulu rüyasıdır. Mezuna kaldım iki kere. Ama sonra başaracağıma inanıyordum. Otellerde de çalışıyordum aynı zamanda. Ve bunun sonunda Gazi Üniversitesi Turizm Öğretmenliğini kazandım. Ve arkasından 4 yıl sonra mezun oldum. Ama yine bir hayal kırıklığı, yine dibe vurdum. Yine sıçramam lazım. Aynı mezuna kaldığım gibi. Öğretmen olamıyordum ama bir başka meslek, hayata tutunmam gerekiyordu. Ben lisede okurken alaylı olarak İngilizce öğrendim. Çok da iyi öğrendim ve kurduğum ilişkiler. Otellerde çalışırken tanıştığım insanlar, İngilizler de hayatımı devam ettirirken oraya da gidebilir miyim düşüncesiyle yola çıktım ve restoranı olan Londra'da Oxford Circus'in hemen arkasında bir restoranda, FS2 restoranda çalışmaya başladım. Ve hem o İngilizce öğrenmeye çalışıyorum hem de hayatımı idame ettirmeye çalışıyorum. Ve sonrasında değerli arkadaşlar Türkiye'ye döner dönmez dedim ki ben kokartlı turist rehberi olabilirim. İnsanlara bir şeyler anlatabilirim. Bir öğrendiğim bilgileri paylaşabilirim. Bu kanaate nasıl vardım? Üniversiteyi okurken değerli hocalarımız gibi, aynı Vehbi hocam gibi size nasıl bilgiyi aktarması gerektiğini, paylaşması gerektiğini bilen o hocalarımız gibi bir hocamız vardı. İsmini buradan zikredeceğim. Özdal Değirmencioğlu hocam dedi ki arkadaşlar çok okuyacaksınız, çok bildikçe bildiğinizi karşı tarafa aktaracaksınız ve en sonunda da efsane olacaksınız. Ve ben bu doğrultuda yola çıktım ve turist rehberi olarak göreve başladım sevgili arkadaşlar. Ülkemde ve yurt dışında 21 yıldır ülkesel turist rehberi olarak hem de yurt dışı rehberi olarak görev yapmaktayım. Avrupa'nın tamamında turist rehberliği yapıyorum. Hem de Türkiye'de İngilizce dilinden. Burada sizlerle arkadaşlar şunu anlatayım. O kadar çok şey öğrendim ki bu öğrendiklerim içerisinde neler vardı? Hem okumalarımda kültürü öğrendim, din öğrendim, medeniyet öğrendim ve geçti yaşadığımız bu coğrafya olan şu anki misak-ı milli sınırları içerisinde Türkiye olan ama tüm kültürel tarihi mirası içerisinde Anadolu'yu öğrendim. Anadolu'yu öğrendikçe de sizlere bir şeyler aktarmam gerektiğini öğrendim. Slaytlar içerisinde başlangıç slaytımda bir slogan var. Bakmakla görmek arasındaki farkı biliyor muyuz? Ben sizlere bu toprakların ilk öğretmeni olan Thales'ten bahsedeceğim. Arkadaşlar Thales ülkemizin güneydoğusun, güneybatısında bugün Aydın'ın sınırlarında Milet diye bir kentte dünyaya geliyor. Kendisi zeytin tüccarı bir babanın oğlu. Babası gibi tüccarlık yapmak yerine babasından aldığı bu gelirle akşamları uyumuyor. Merak ediyor, diyor ki gökyüzünde neler var? Aynı sizler gibi. Bilimi merak ettiğiniz gibi ve gökyüzüne bakarak diyor ki bu evrende biz yalnız değiliz. Bizim dışımızda da birçok şey olabilir diyor ve evrene sadece bakmıyor, görmeye çalışıyor. Bir sonraki slayta geçerek sizlere Şu sloganı söyleyeceğim. Bilgiyi paylaşırsanız büyürsünüz. Bilgiyi bilirseniz büyürsünüz. Paylaşırsanız efsane olursunuz. Günlerden bir gün Thales gökyüzünü incelerken bir şey keşfediyor. Diyor ki önümüzdeki yıl çok büyük bir kıtlık olacak. Bu kıtlık neticesinde insanlar mağdur olacak. Arkadaşlarını, çevresine uyarıyor. Diyor ki ey tüccarlar, önümüzdeki yıl zeytin olmayacak, yetişmeyecek ve yetişmeyeceği için büyük kıtlık yaşanacak ve gelirleriniz düşecek. Bu yüzden tedbirli olun diyor ama kimse ona inanmıyor. O kadar çok uyarı yapıyor ki kendisi bu uyarılara uymayan arkadaşlarına bir yıl sonra iyilik yapmak üzere bütün ellerindeki zeytinleri biriktiriyor bir yerde ve bekletiyor. Kıtlık yaşandığında herkes yoksulluk içerisinde Thales'in kapısını çaldığında dışarıya çıkıyor, diyor ki ben size söylemiştim ve bana inanmamıştınız. Şimdi ambarlarımdaki zeytinyağını sizlerle paylaşıyorum der. Burada şunu anlıyoruz. Bilgiyi bilirseniz, yani öğretmenlerim için söyleyeceğim. Bilgiyi bilirseniz büyüyorsunuz ama böyle gençlere paylaşırsanız efsane oluyorsunuz. Sizi hayatları boyunca hiç unutmuyorlar. İşte Thales'i günümüze taşıyan bu sözü. Bunun dışında ne yapmış biliyor musunuz? Thales yine aynı bu coğrafyada kendisine inananların dışında bu sözü iletmeye çalışmış. Neyi? Demiş ki günlerden bir gün güneş tutulacak. Tarihler milattan önce 585'i gösterdiğinde güneş tutulacak. Ey insanoğlu beni dinleyin. Dünyası küçücük millet kadar. Ama bu bilgiye ulaşamayanlar Salihli Ovası'nda Lidyalılarla Persler tam çarpışacakken o anda birdenbire güneş tutuluyor. Bu bilgiyi bilmeyen iki taraf bu işten avantajlı çıkmak yerine evet diyorlar ki tanrılar bize çok kızdı. Ne derler? Bir şeye inanırsanız dindir, inanmazsanız mittir. Bunun bir masal olduğunu, evet bunun bir din olduğunu düşünerek o masala inanıyorlar ve sonrasında savaşı bırakıp geri çekiliyorlar. Thales diyor ki haklı çıktım. Evet, biz Thales'i bu yazdıklarından biliyoruz. Neye? Parşömene ve papirüslere bunları not ettiği için. Bilgi gerçekten burada benim size anlattıklarım kadar olacak. Ben kıymetli arkadaşlar sizlere umarım ki ilham olacağım ama yaşadığım hayat içerisinde hepiniz fen bilimleri alanında çalışıyorsunuz. Ben bir sosyal bilimciyim ve bu alanda neler yaşadım bunlardan bahsedeyim. Evet, ne demiştik? Dünyanın ilk güneş tutulması, dünyanın ilk uzun tarihli hava tahmini ve bilgiyi paylaşmak Thales. Evet, sahneye bakıyoruz. Anadolu'da yaşıyoruz. Anadolu'da 1071 ile yurt açan savaşı diyoruz. Malazgirt Meydan Muharebesi ile Anadolu'ya yurtlandık. Türkistan'dan gelen Türk boyları 24 Oğuz boyu Anadolu'ya yurtlandı diye biliyoruz. Biz geldiğimizde boş muydu bu topraklar? Değildi. Bu toprakların bir sahipleri vardı. Kimlerdi? Şimdi buradan bu kültürü öğreneceğiz ki ileriye uz bakalım. Uz bakabilmek için geçmişimizi iyi bilmek gerekiyor. Çok güzel bir söz var, derler ki geçmişini bilmeyen toplumlar Alzheimer olmaya mahkumdurlar. O yüzden Siz gençlere en büyük tavsiyem ne yapacaksınız? Olabildiğince tarihi kitapları, özellikle eski çağ tarihi kitaplarını okuyarak mesleğinizle ilişkilendireceksiniz. Geriye doğru baktığınızda karşınızda bir çizgi film karakteri var. Hepiniz biliyorsunuz. İngilizcesi Smurf. Ama biz onları şirinler olarak biliyoruz. Bu topraklarda yaşadılar ama çizgi filmini biz yapmadık. Ve onların yaptığı, yani biz yapmadığımız için o kültürden biz beslenemedik ve turizm anlamında bunu da pazarlayamadık. Nasıl turizme bağladınız? Şöyle diyeceğim. Bakın, Anadolu Frigyalıların başkentiydi. Hani her dokunduğu altın olan imparator vardı ya, adı Midas'tı. Kulakları eşek kulaklı olmuştu. Ama maalesef biz geçmişimizde, çocukluk masallarımızda bu hikayeleri çok okuyamadık sevgili arkadaşlar. Ama bu masalları okuyan çocuklar geleceğe daha uz baktılar. Walt Disney stüdyolarında büyüdüklerinde bu Midas'ı karakterini mavi ve kısa boylu insanlar olup küçük evler çizerek canlandırdılar. Bunların hepsi o kitapları okuduktan sonra eski çağ tarihi de okudular. Frigleri araştırdılar. Neler yapmışlardı? Frigler şunları yapmışlardı sevgili arkadaşlar. Frigler altını işlemeyi biliyorlardı. İşte o yüzden her tuttukları altın oldu. Kendileri dünyaya tanıttılar. Bunun dışında Avrupalılar bu çizgi filmleri yaparken Smurfleri, şirinleri küçük çizmesinin nedeni neydi? Şundan dolayıydı. Yapılan arkeolojik kazılarda Frigyalılar ortalama boyları 1.10 ve 1.20 olan insanlardı. Ve bunları da bir kenara not ettikten sonra evet bu topraklara ait, bu toprakların kültürü olan şirinleri evet bize ve tüm dünya ekonomisine pazarladı. Ne oldu? Şirinleri merak etmek üzere nereye gittiler? Maalesef ki Paris'e gittiler. Niye Türkiye'ye gelmediler? Niye Ankara'ya gitmediler? Şundan dolayı. Bilmiyorlardı. Biz onlara anlatmadık. Onlara anlatanlar onları nereye işaret etti? 1991 yılında Walt Disney dedi ki ben bir Avrupa'da park kuracağım. Turistik anlamda çok büyük insan çekecek ve bu insanları çekebilmek için çizgi film karakterlerimi oraya koyacağım. Çünkü benim çizgi film karakterlerimi, kültürel anlamda çizdiğim çizgi film karakterlerini bütün çocuklar izlediler. Hepsi biliyorlar ve merak ediyorlar. Onlara bunu merak ettirdim. Şimdi bunu turizm anlamında pazarlamam gerekiyor. Bunu nasıl yaptılar? 1991 yılında Türkiye'ye geldiler. Dediler ki bize bir yer gösterin. Burada bir Disneyland kuralım. Ama o dönemki bizim yöneticilerimiz olmaz diye bir söz söylemişler. Hemen o sırada Fransa hükümeti devreye girerek sevgili arkadaşlar Paris'in çok dışında, 50-60 kilometre dışında kocaman bir alana Disneyland'ı kuruyorlar. Şu anda yılda 25 milyon turist ziyaret ediyor. Bu öyle bir ekonomi ki nereden kaynağını alıyor? Ankara'nın yakınlarındaki Polatlı'nın içerisinde bulunan Gordion Antik kentinden kaynağını alıyor. Ama biz kullanamıyoruz. Çocuklar, Avrupa'daki çocuklar bunu masallarında okuyorlar, merak ediyorlar ve sonrasında ne yapıyorlar? İleride elde ettikleri sizin gibi bilgilerle bunu Yani çizgi film sektörü haline getirerek çocuklara pazarlıyorlar ve en sonunda tematik parklar kurarak turizmlerini geliştiriyorlar. Yılda Türkiye'yi ziyaret eden turist sayısı 50 milyon kayıtlarda. Fransa'yı ziyaret eden turist sayısı tam 105 milyon. Fransa'nın nüfusu 357 milyon, Türkiye'nin düzeltiyorum. Fransa'nın nüfusu 67 milyon, Türkiye'nin nüfusu 85 milyon. Düşünebiliyor musunuz? Nüfusundan daha fazla turist ağırlayabiliyor. Bunun nedeni arkamda görmüş olduğunuz Smurf ve arkadaşlarının çizgi filmlerinden kaynaklanıyor. Bir sonraki slayta geçtiğimizde kültürel olarak yine Anadolu'dayız. Şunu anlatacağım. Sadece 1071 Dandanakan ve Malazgirt Meydan Muharebesi sonrasında Anadolu'ya geldiğimizde müthiş bir kültürle karşılaştık. Hamamları olan, insanlar hamamlarda yıkanıyorlardı. Evet, yağlı dolma, yani zeytinyağlı dolmalar yapıyorlardı. Bu kültür üzerine geldik ve medeniyetimizi oluşturduk. Ve arkanızda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, şimdi burada Galatasaray mezunu hocalarımız var. Burası hala geçmişteki medeniyetlerin izlerini taşıyor. Çapa, Asterix ve Obelix, arkamızda da Letters to the Galatians. Bu üçü arasındaki ilişkiyi sizlere anlatacağım. Evet, biz gelmeden önce burada birileri yaşıyordu. Hatta Roma'dan da önce yaşıyordu. Kimlerdi onlar? Galatyalılar arkadaşlar. Ya da biz çizgi filmde Galyalılar olarak biliyoruz. Nasıl geldiler? Onların bölgesi, yaşadıkları yer İngiltere'nin batısı değil mi? Evet, tarihte orada dünyaya geldiler ama Roma medeniyetinin içerisinde biz onu tarihte Anadolu'da tanıyoruz arkadaşlar. Tarihi kitaplara baktığımız zaman Anadolu'nun tam ortasında Ankara, başkent Ankara'nın göbeğinde Galyalılar geliyor. Nasıl gelmişler? Öncelikle gemileriyle İstanbul'a geliyorlar. Niye biliyor musunuz? Bir bilgi elde ediyorlar. Friglerde bir uygarlık varmış, altını işleyip çok zengin olmuşlar. Sarayları altındanmış. Bunu duyan Galyalılar İstanbul'a kadar geliyorlar. İstanbul'un yerli halkları onları istemiyorlar. Ama bugün Galatasaray Lisesi'nin bulunduğu o tepelik alan var ya, Beyoğlu. Diyorlar ki orada yaşayabilirsiniz, açık bir alan. Oraya gitmelerini söylüyorlar. Oraya yerleşiyorlar. Şehirlerini, o küçük kabile şehirlerini korumak için oraya bir kule yapıyorlar. İsmine de Galya Kulesi diyorlar. Bugün Galata Kulesi olarak bildiğimiz yer. Yakında da bir saray yapıyorlar. Varlıklı olduktan sonra denizcilikle uğraşıyorlar. Ona da Galatasaray diyorlar. Ama hayallerinde şu var. Altına ulaşmak zorundalar ve doğuyu işaret ediyorlar. Friglerin ülkesi doğuda. Aralarında Obelix var ya, biraz esprili olacak ama kilolu olan. Diyor ki ben gemimi asla bırakmam. Nasıl taşıyacaksın? Taşıyamazsam da çapasını götürürüm. Çapasını omzuna alıyor. 600 kilometre boyunca yürüyor İstanbul'dan. Bugün Ankara'nın başkenti kaleye ulaştığında yorulup çapasını yere bırakıyor. Evet, buraya yerleşeceğiz. Çünkü Frigya'nın başkenti burası diyor. Ve buraya yerleştikten sonra değerli arkadaşlarım, görmüş olduğunuz gibi kısa boylu o Asterix şu sözü söylüyor. Diyor ki bu şehre yeni bir isim verelim. Burası Galatya olamaz. Buraya yeni bir isim verelim. Ne olsun? Çapa'nın ülkesi. Asterix ve Obelix hangi ülkeden gelmişti? İngiltere'nin batısı. Galler diyoruz ama İngilizcesi Welsh. Welsh'tan buraya geldiler. İngilizceye yakın bir dil konuşuyorlar ve konuşulan dilde İngilizce ne? İngilizce'de çapa ya da çıpa, anchor.
Biz Türkiye'de yaşıyoruz değil mi? Türk, İya. Türkler, İya, Latince ülkesi demek. Türklerin yaşadığı ülke. Sonuna İ ekleyin ve içinizden tekrar edin. Anchor, İya. Anchor, İya. Anchor, İya. Alaaddin Keykubat Ankara Kalesi'ni fethetmeye geldiğinde buranın adı ne diyor soruyorlar. Anchor'ya diyorlar. Ben A'ya diyor, E demiyorum. Ankara'ya. Gördünüz mü? İşte bizim kültürümüze ve şehirlerimizin ismine, bugün bildiğimiz şehirlerin ismine nasıl sirayet etmiş tarihimizi bilseydik, bugün Paris'te Asterix Eğlence Parkı var. İşte bu bahsettiğim 105 milyon turisti çekmek üzere Fransızlar kendi medeniyetlerine ait olmayan Asterix ve Obelix'i kendi medeniyetin bir parçası olarak görmüşler. Kendi kültürlerin parçası olarak parklarını onlar kurmuşlar. Biz niye Ankara'da kurmayalım? Değil mi? Ankara'nın tam merkezinde Asterix Parkı biz kurmalıydık. Tolgacığım gerçekten doğru mu? Nereden biliyorsun geldiklerini? Aziz Paul mektup yazmış Roma döneminde. Hristiyanlığı yaymak üzere Aziz Paul yola çıktığında Mersin'den insanları Hristiyanlığa davet etmiş ve mektup yazıyor. Sizi İsa'nın dini olan Hristiyanlığa davet ediyorum. Ve mektubun adresi neresi? Ankara ve Kapadokya. Letters to the Galatians. Biz onları buradan biliyoruz. Evet değerli arkadaşlarım. Şimdi öyle bir ekonomiden bahsedeceğim ki lise hayatını bitirdikten sonra iyi bir üniversite kazanacaksınız. Çok iyi yerlerde olacaksınız. Hangi mesleği yapacağınızı bilmiyorum ama şu sözün üzerine bence yapacağınız işi oturtun. Geçmişini bilmeyen toplumlar Alzheimer olmaya mahkumdurlar. Sizler de Alzheimer olmamak için bugünden itibaren eski çağ tarihi üzerine okumalar yaparak mesleğiniz ne olursa olsun elektrik elektronik mühendisi olabilirsiniz, sinemacı olabilirsiniz, endüstri mühendisi olabilirsiniz. Emin olun ki eski çağ tarihinden öğreneceğiniz o kadar çok şey var ki ben bununla alakalı 2022 yılında yaptığım bir araştırmada şunu gördüm. Turizm anlamında, yani benim alanım turizm olduğu için ve kültürümü de doğru bilip dünyaya aktarabilmek için kültürümü iyi bileceğim. Ve kültürümü iyi bildikten sonra değerli arkadaşlar dünyaya bunu pazarlamam lazım. Ama maalesef şöyle sayısal rakamlar getirdim karşınıza. Kültürel anlamda dünyanın en önemli medeniyetleri burada olmuşlar. Hititler, Kadeş Barış Anlaşması, tarihler 1181, milattan önce, tam 3100 yıl önce. Hititler burada Mısırlarla, 2. Ramses'le savaşıyorlar. Hollywood Ramses'in filmini yapıyor ama 3. Hattuşili'nin filmini yapmıyor. Neden? Biz desteklemedik. Belki de biraz da bundan. Bunu siz başaracaksınız. Ekrana baktım değerli arkadaşlar. 1950 yılından 2019 yılına kadar dünyada destinasyon temalı yapılan çizgi filmler. Neden çizgi filmler üzerine bu kadar duruyorum? Çünkü geleceği şekillendirecek bugünkü siz gençler ve sizin kardeşleriniz. Benim bu dünyada artık yapabileceğim, yani inovatif olarak yapabileceğim çok az şey kaldı. Ama gençlere hayal kurdurtursanız unutmayın ki gelecekte çok güzel bir gelecek inşa edecekler. Amerika 1960'larda uzaya gitmeden önce 1920'lerde Çocukların tamamına ücretsiz uzay oyuncakları dağıttılar. Önce hayal kurdurdular, sonra başarmalarını sağladılar. Siz de başaracaksınız. O sebepten dolayı rakamlar koydum. Bakın destinasyon temalı çizgi filmlerde Türkiye'nin rakamlarını hiç göremedim sevgili arkadaşlar. Hollywood'da yapılmış çizgi filmlerden bahsediyorum. Ülkemizde yapılanlardan değil. Görüyor musunuz? Yunanistan 2 kere tekrar edilmiş. Komşumuz. En tepeye bakıyorsunuz, Amerika destinasyon temalı çizgi filmleri yaparken tam 11 kere Amerika temasını uygulamış arkadaşlar. Geliyoruz en yüksek rakamlara arkadaşlar. Fransa. Amerika'da yapılan ve uluslararası tüm sinemalarda gösterilen destinasyon temalı çizgi filmlerde tam 5 kere Fransa'yı kurgulamış. Ratatouille. Hepimiz izlemedik mi? Fare mutfakta koşuyordu. Neleri tanıttılar? Fransız mutfağını. Değil mi sevgili arkadaşlar? Fransız mutfağının dışında Fransız kültürünü, Eyfel'i, Paris'i. Görseli yok ama şimdi ondan bahsetmek istiyorum. Tarihler 1998'i gösterdiğinde yaşı ben ve benden büyük olan büyüklerim ve arkadaşlarıma şunu söylemek istiyorum. Gençler bilmeyebilirler. Biz bilgisayarla ilk tanıştığımızda 1998'de Bill Gates Windows işletim sisteminin ekranımızda açıldığında karşımızda dikili taşlardan 12 tane dikilmiş taş vardı. Biz ne olduğunu bilmiyorduk. Kenarında yazmıyordu. Ama hepimiz merak ettik. Yıllarca bu resme baktık. Neresi, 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 neresi? Yaşım 35 yaşına geldiğinde, yani gördüğümde 15 yaşındaydım. Aradan 20 yıl geçti. Bunun İngiltere'de Stonehenge diye bir yer olduğunu öğrendim arkadaşlar. O kadar güzel tanıtmışlardı ki, ne diyorlar buna? Gerilla pazarlama. Siz farkında değilsiniz ama saldırı halinde sizin ve ailenizin sürekli olarak maruz kalabileceği şekilde öncelikle İngiltere'de bir kültür alanını size gösterdiler ve sonrasında merak ettiniz ve hepimiz merak ettik. Bu yer neresiydi? Ve herkes gitti. İngiltere'de Stonehenge'in yıllık ziyaretçi sayısı 32 milyon. Ülkemizde de Stonehenge'den çok daha eski bir yer var. Her ne kadar yeni bulunduğu iddia edilse de 1998 yılında Klaus Schmidt adında bir arkeolog tarafından ortaya çıkartılıyor Urfa'da. Milattan önce 12.000 yılına tarihleniyor. Dünyanın ilk ibadet alanı. Tarımsal anlamda tarımın ne zaman yapılıp ne zaman biteceğini güneşin döngüsü içerisinde kuzey yarımkürede gösterecek bir güneş takvimi yapmışlar. Evet, biz bunu Klaus Schmidt'ten öğrendik ama bunu siz gençler daha çok ziyaret ederek ve dünyaya daha çok tanıtarak ya da yaptığınız işte daha çok vurgulayarak ne yapacaksınız? Ülkemizi kalkındıracaksınız ve başarılı olacaksınız. Ben huzurlarınıza teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar.